Tamam abi.
Bir daha bir girdik ama bakalım bu sefer nasıl gözükecek merak ediyorum.
Girdin mi tekrar? Ha, güzel görünüyor.
Tek güzel mi?
Ha, görüntüde bir sıkıntı yok.
Emin misin?
Görüyorum şu anda. Yayını açtım.
Düzeldi mi? Ha tamam, güzelmiş.
Paylaşacağım diye bir de.
Süper.
Aynen, güzel.
Düzeldi.
Aynen.
Kim yazdı onu ya? Serdar, sen mi yazdın 360'ta kaldı diye? Anladım ne olduğunu.
Aynen.
Adam bu işin piri ya.
Serdar adam ya.
Kusura bakmayın dostlar ya.
Piri piri.
Biz de e, şey kuzen basmış, çocuk basmış herhalde, bir ayar kaçtı. Aleyküm selam Musa hoş geldin, Ercüment hoş geldin, Abdullah hoş geldin.
<laughs>
Şimdi bir şey yapalım. Dostları toplayalım. Bir paylaşımımızı yapalım. Sen paylaştın değil mi Eraycığım?
Paylaştım paylaştım.
Ben de şey yapayım mı? Retweet yapayım.
Paylaşım yaptım.
Depremle ilgili aslında bir giriş yaptım ben de.
Paylaş sen de.
Ee, birazcık ondan giriş yapalım istedim.
Evet.
Hatay depreminde 3 sene önce 6 Şubat 2023'te maalesef çok acı zamanlar yaşadık. 99 depremini ben yaşamıştım Adapazarı'nda. O yüzden biraz hassasiyetim var yani deprem konusuna. Ölenlere Allah'tan rahmet diyelim tekrardan. Kalanlara her ne kadar üzerinden vakit geçse de bu seneyi devriyelerde abi acılar bir şekilde tazeleniyor. Umarız bir daha böyle şeyler yaşamayız ama maalesef yaşadığımız olaylardan da bir türlü ders almıyoruz. 99 depreminin üzerinden bir sürü şeyler yaşadık.
Mümkün değil.
Van depremi oldu, Elazığ depremi olmuştu. Yine aynı şeyleri maalesef yaşadık. Bir şeyde RT ve tweet yapayım abi ben de. Hmm, Alıntıla yapayım şeyde.
Tamam baba.
Sen bir şey söylemek istersen, eklersen o sırada.
Abi, ben biraz duygusal birisiyim. Böyle şeylere dayanamıyorum. Tekrar böyle işte bu anları hatırlatan videolar falan geldiğinde gözlerim doluyor. Zaten benim akrabalar falan Gölcük, e, İzmit dolaylarında çok vardı. E, yani bir daha yaşatmasın Allah diyeceğiz ama pek ders aldığımızı düşünmüyorum yani. Gidişat öyle göstermiyor. Yani herkese Allah kolaylık versin diyeyim. Ne diyeyim? Zor Türkiye'de yaşamak.
Yani yani değiştiremeyeceğimiz şeyler var abi. Deprem bölgesi Türkiye. Dolayısıyla bunun bilerek yaşamamız, bunu bilerek inşa etmemiz gerekiyor her şeyi. Aslında çözümü var yani. Deprem öldürmüyor maalesef. Açgözlülüğümüz ve de hmm, Yani para odaklı yapmamız aslında bütün her işimizi öldüren bunlar. Öyle söyleyeyim yani. Her şeyin çözümü var. Çünkü sadece dünyada deprem bölgesi olan biz değiliz. Bu arada gelen arkadaşlar 10 kişi görüyorum. 6 tane like'ımız var. Sağ olun. Like attığınız an sayımız artıyor.
Mesela sen de bu konuda çelişkiye düşüyorsun. Sen 10 görüyorsun, ben 12 görüyorum mesela. Yayın sonrası da bazen konuştuğumuzda şey yapıyoruz ya. Ben şu anda 12 görüyorum mesela.
Evet. Öyle mi? Güzel. Sen de o zaman yükseği baz alalım.
<laughs> Vallahi.
Abdullah gelmiş, Serdar var bizle.
<laughs>
Sertaç hocam gelmiş, hoş geldin. Musa burada.
Sertaç hocam hoş gelmiş.
Şimdi buyur.
Şey diyeceğim Murat, takılma durumuna ne diyorsun? Var mı sende takılma şu anda? Ben bir iki takılma hissediyorum.
Ben de yok. Yok. Ben yani şeyden izliyorum şu an, bir yandan görmüyorum.
Yok mu? İyi, tamam.
Ama bu akşam müthiş uzun bir yayın olamaz. Dolayısıyla imkanlarımız biraz daha kısıtlı bu akşam için. Dolayısıyla
Zaten kısıtlıydı. Daha da kısıtlı oldu.
daha kısıtlı oldu. Üzerine çalışıyoruz. Çalıştığımız projelerimiz var bakalım iyileştirmek için ama yavaş yavaş girelim istersen konuya da. Bu arada Serdar'la herhalde Ercüment paslaşmışlar.
Olur. Sendeyiz abi.
19 kişi olduk. Güzel. Arkadaşlar, like attığınız sürece neden like istiyoruz?
Süper.
Biraz irite edici olabilir, rahatsız edici olabilir. Doğrusu siz core ekipsiniz. Çok rahatsız olduğunuzu düşünmüyorum. Ama yine de hatırlatayım. Ne kadar like atarsak sayımız arttıkça YouTube algoritması öneriyor bizi. Önerdikçe yeni kişilere ulaşıyoruz. Ondan istiyorum. Ercek geldi. Ercenk Uluçam.
Mercenk geldi.
Ercenk hoş geldin ya. İyi transferler yaptı, şaşırttı diyor. Hepsini değerlendireceğiz Ercenk transferlerin. Eğer biz bu yayını salı, çarşamba günü açsaydık, pazartesi açsaydık başka, çarşamba açsaydık başka konuşabilirdik. Dolayısıyla transfer sezonunu komple değerlendireceğiz. O yüzden bugün açtık yayını. Çünkü bir günde 3 tane oyuncu getirdi başkan. Ve bence transfer sezonun en iyi iki transferi bugün geldi. Bence. Hepsini değerlendireceğiz. Şimdi insanlar oyuncuları da merak ediyordur. Çünkü Kante'yi, Guendouzi'yi, Osimhen'i, Icardi'yi almadık. Daha puzzle oyuncular aldık. Daha az izlenmiş, daha az bilinen oyuncular aldık. Bunları masaya yatıracağız haliyle. Ben bir genel giriş yaptım. Oyunculara girmeden önce Eraycığım, Hüseyin Ünal gelmiş ya. Vay, Hüseyin'i yakaladık. İyi yayınlar Hüseyin'cim demiş.
Aynen.
Sağ olasın. Hoş geldin. Genel olarak bir transfer penceresini nasıl geçirdiğimizi bir değerlendirmesini yapayım. Sonra oyuncu özeline girelim diyorum abi. Uygun mu senin için?
Tabii ki de çok uygun.
Ş- ş- Başla hadi sen başla.
Ee, buyur. Tamam. Şöyle transfer sezonuna, daha doğrusu transfer sezonunda bir şey yapmadık zaten. Sonlara doğru biz artık kanser moda geçmiştik. En son doktor dedi ki işte ne hali varsa görsün dedi.
Kendi haline bırakın.
Son hafta başkan, aynen, başkan işte bize yağdırdı. Öyle görüyorum. Çünkü Son haftaya kadar Sergen Hoca'yı ve Serkan Reçber'e bırakmıştı tüm operasyonu.
Hı hı.
Ve gelen tepkilerden sonra da artık dümene geçip e, birçok futbolcuyu da indirdi. Yani bir haftada 6-7 topçu indirmek yani çok planlamadan bahsedilebilecek bir durumda değil bence. Yani bundan planlama diye bahsedemezsin. Genel ruh halimde şey yani transfere açlık olduğu için şu anda bir onun verdiği mutluluk var. Ama bu plansızlığa değinmeden de kesinlikle geçemeyeceğim. Biraz sürekli savrulmamızdan dolayı da rahatsızlığım var yani. Genel ruh halim bu.
Evet. Evet, yani bence de şöyle bir şey var. Ercenk de demiş Serkan Rençber transferleri gibi bunlar. Şimdi biz bir planla başladık. Bu planda Serkan Rençber'in portföyündeki oyuncuları Ekim ayından beri izlediler. Bir shortlist çıkardı takım, teknik ekip. Bu shortlist üzerinden de gittik ve bu shortlist üzerinden aldığımız bence ana transferlerden bir oyuncumuz var bence. Yani planlamaya başladığımız noktadan sadece Agbadou geldi. Bir de Abraham'ın çıkmasına ihtimaline karşı bu Yankyu Oha okey demişlerdi. Bir de onu getirdiler. İkinci transfer de o. Bence ana plandan iki oyuncu bunlar geldi. Totale bakarsak ana plandan çok sapmamız var. Ama transfer sezonunun ortasında bir cenaze vardı arkadaşlar. Yani bir krize girdik biz. Son 2 hafta kala artık yapacak yani kimseyi getiremedik. Yasin Özcan'ın imzası haricinde hiç kimse yoktu. O durumdan 2 hafta içerisinde 7 transferle ve bunların belki 4-5'inin doğru olduğunu konuşacağımız transferle tamamlamak kağıt üzerinde şu an olumlu gibi duruyor. Sadece plana çok sadık kalamadık. Plan üzerinde ilerleyip plana sadık oyuncuları getiremedik. Gelen arkadaşlar bu arada like atarsa sevinirim. Sayımız artıyor.
Güzel oldu.
Arttıkça like sayımız arttıkça daha da fazla kişi katılacak bize. Buna rağmen başkan kontrolü eline aldıktan sonra bence cenazeyi kaldırmayı başarabildi. Yani pazartesi günü başladığında Asllani ve Yasin vardı abi. Transferin son haftasında girdiğimizde kadroya kattığımız Asllani ve Yasin. Yasin de takasla geldi. Yani ondan sonra 5 tane oyuncu getirebilmek 5 günde ve bunların 2 tanesi takımın kalitesini yükseltecek oyuncular olması beni ümitlendirdi açıkçası. Bunları da tek tek konuşacağız. Demek ki transfer dönemi çok da Sergen Hoca'nın dediği gibi ya bunları kim getirmiş savrulmuşuz demekle olmuyor.
Aynen. Bir
Demek ki savrulunabiliyormuş yani.
Kesinlikle. Benim bir şey noktasına temas etmem lazım. Mesela kağıt üstünde bazı yayıncı arkadaşlar var takip ettiğim. Kağıt üstünde Abraham gitti, oh geldi. Silva gitti, Olaitan geldi. Bunu bir şey düşüşü olarak, kalite düşüşü olarak değerlendiriyorlar.
Açıkçası kağıt üstünde yapılan değerlendirmelerin hiçbirisi sahada verilen performansla eşit değil.
Evet.
Olamaz da, mümkünatı olamaz. Dolayısıyla işte Silva kaldığı müddetçe sana performans vermeyecek bir seviyeye gelmişti. Artık onu performans verdiği seviyeyle değerlendirmek doğru değil en basitinden.
%100.
Ya da Abraham CV'si, işte pasaportu, kalitesi tartışılmaz bir oyuncu. Ama bunlar Beşiktaş özelinde verdiği performansla ölçülecek şeyler değiller. Çünkü canlı da izledik sahada. Eski fiziki kalite gücünde değil. Şimdi bir hoca da şunu istiyor. Diyor ki benim takım diyor deli gibi koşsun. Fiziki mücadeleden hiç kaçmasın ve sürekli ben tempo yapayım istiyor. Şimdi bu iki oyuncuyla bu tempo yapılamayacaktı. E, göndermeyi tercih etti ve başka bir şeye geçti. Şimdi değerlendirmeyi yaparken bu şekilde yapmak lazım. Yani oyuncunun ismini yazıp, kariyerini yazıp, işte yerine gelen oyuncunun ismini, kariyerini yazıp, işte istatistiklerini yazıp bir değerlendirme doğru olmaz. Bu noktaya da bir temas edeyim istedim.
Bunun yapılabileceği yerler var belki. Bunu da konuşuruz abi. Madem öyle açtın bunu da konuşuruz. Ama günün sonunda benim baktığım nokta şu. Biz nasıl bir takım kurmak istiyoruz? 7 tane oyuncu getirdik. Sezon başı da gelmişti. Hangi oyuncuları tuttuk elimizde? Hangi oyuncuları kattığımıza baktığımda çok net gördüğüm bir şey var. Hiçbir transfer dönemi kusursuz değildir. Hiçbir takım kusursuz değildir. Ama Sergen Hoca'nın ne yapmak istediğini transfer döneminde çok iyi anladım. Aldığı her bir oyuncunun ortak özellikleri var. Yeni gelen dostlar oldu bu arada. Yayını beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Sayımız yükseliyor böylece. Nedir abi bu ortak şey? Şimdi Beşiktaş takımını sahada nasıl izleyeceğiz ikinci yarıda? Bir, kesinlikle ve kesinlikle fizik ve aerobik kapasitesi artmış bir takım göreceğiz. Aldığımız oyuncularda müthiş fizik gücü yüksek, aerobik kapasitesi yüksek, mücadele eden ve savaşan oyuncular var abi. Şu anki kadromuzun temelini bunu kurduk. Tüm oyuncuları bunlardan kurmanın dezavantajları var. Maalesef bunları da söyleyeceğim. Ama temelde Sergen Hoca yeteneği biraz daha kısıtlı, müthiş mücadele eden, önde pres yapan, alanı daraltan, stoperiyle, bekleriyle öne çıkan bir takım yaratmak istiyordu. Ve transferlerin tamamı da bence bir transferimiz hariç, Asllani transferi, ona yönelik olduğunu düşünüyorum. Yani dolayısıyla sahada daha çok ısıran, mücadele eden bir takım izleyeceğiz abi. Ve bunun da bazı dezavantajları var. Yani Göztepe'yi böyle tanımlayabilirsin. Müthiş tempolu, fizikli işte. Olaitan da geldi oradan. Ama Göztepe'de neyi eksik tarif edersin abi? Kalite eksik. Yetenek eksik. Bizde takımda da bence eksik olan o. Dolayısıyla şimdi geriden başlayalım. İstersen transferlere. Geriye abi Yasin Özcan'ı kattık diyebilirim.
Olur.
Agbadou geldi 60 gün sonra. Murillo geldi. Müthiş bir piyango. Hiç transfer sezonunun son 3 gününe kadar adı bile çıkmamıştı ki fırsat transferidir. Bunu da yorumlayalım. Ve kaleci aldık en sonda. Vazquez'i aldık abi. Nereden başlayalım? Bence Agbadou'dan başlayalım. Agbadou sonunda geldi. Yani yorumumu yapayım. Kıyafetler müthiş. Güneş gözlüğüyle fotoğrafları var. Kapalı yerde. Dın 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 şarkısı çok iyi.
<laughs>
Tam futbolcu abi adam. Tam yani sahaya çıkacak, performans verecek tüm kriterleri yerine sağlıyor gibi. Ne diyorsun?
Ben de o hareketlerini görünce Lvbel C5 geliyor aklıma. Biraz bir tık düşüyorum yani.
<laughs> Tamam işte tam topçu hareketleri abi bunlar.
Aynen, aynen. Bir tık düşüyorum ama sonra bağırıyor, çağırıyor ya, böyle işte şeyler yapıyor, arıza yapıyor. Diyorum ki tamam, arıza stoperi bulduk yani. Vallahi açıkçası transferi başarısız buluyorum. Ne yönden? 60 gün oldu. 20 milyonla başladık. Takım küme düşmeye oynuyor Wolverhampton. Biz buradan 12'ye bunu alırız, koparırız mottosuyla gittin, 20 milyonu aldın. Abi o zaman ver 20 milyonu, 60 gün önce getir adamı ya. Değil mi?
Ya pazarlık başarısız oldu diyelim abi.
O kadar yangın koparttın.
İyi akşamlar Utku, hoş geldin bu arada.
%100.
Pazarlık başarısız diyebiliriz.
Hoş geldin Utku bu arada. %100. Bizim şu andaki her pazarlığımız başarısız bu arada. Yani bunda kamuoyu yönetme eksikliği de olabilir. Yani haberleri taraftarı gazlamak için haberlerin gittiği kaynaklar haberleri coşturunca bu sefer karşı tarafta senin içinde bulunduğun durumu bildiği için şey yapmıyor yani, hiç pazarlıktan pay vermiyor yani. Murillo'yu bile 3,5'la başladık, 6 ile bitirdik yani, öyle düşün. Dolayısıyla bu pazarlık işine çok rahatsızım, onu söyleyeyim. Onun dışında hoca çok ısrarla istedi ve ya bu adamda ne var ne var, niye bu kadar çok takıldı bu adama diye e, empati yapmaya çalıştığımda sertlik. En önemlisi sertlik. Bir ikincisi de şey bir herif. Yani nasıl diyeyim, oyunun içinde kalan bir insan. Yani dinamizmi çok iyi, fiziki kalitesi üst düzeyde ve hep oyunun içinde. Her şekilde oyun içinde. Bizim şu anda öyle bir stoperimiz var mı? Yok. Dolayısıyla bu takım için e, inşa aşamasında olan bir takım için bence iyi bir transfer olmuş diyebilirim. Bugün Mikael'in
Mikael Serini, evet.
geriden oyun kurma videolarını serinin geriden oyun kurma videolarını da izledim. Bir ilk başta kendi aramızda konuştuğumuzda ben biraz da kazma bulmuştum. Pas özelliğini falan. Ama Sadece Wolves sezonlarını içeren bir video yapmış. Orada da hiç öyle değil. Diagonal paslar atıyor, dikine hat kırıcı paslar atıyor falan. Yani şaşırdım. O fizik, o hız.
Abi bence Agbadou'nun Sergen Hoca'nın Agbadou'yu en çok istemesinin sebebi adamın iki tane temel bizim eksikliğimizi aynı potada eritebilmesi.
Buyur sendeyiz.
Bir, müthiş caydırıcı fizik gücü ve hızıyla. Hem fizik çok sağlam hem hızlı. Bu müthiş bir caydırıcılık bizim önde oynadığımız maçları düşünürsen. İki, ayak kalitesi gerçekten iyi bu adamın. Yani bizim Emirhan'dan ve Calo'dan daha iyi ayak kalitesi. Hem dikine hat yaran pasları atabiliyor. Yani orta sahayı bypass edip ileride forvet arkasını kanatlarını topla buluşturabiliyor. Hem de diagonal pas atabiliyor abi adam. Baskı altında. Yani topu çıkarabilen bir defans oyuncumuz var şu an. Şimdi maçlara başlayınca bunu göreceğiz. Belki bu adam kazma gibi biraz daha fizikle mücadele ediyor gibi düşünülüyor ama öyle değil. Yani bu adamın oyun kurucu stoper değil ama topu çıkarabilen bir stoper. Yani biz orada Calo ile çok zorlanıyorduk. Emirhan'la Felix'le çok zorlanıyorduk. Bence bu da bir artısı olacak. İkinci şey abi, Murillo bence inanılmaz bir ekleme. Biz sene başı Walker Peters alamayınca üzüldük ya. Bak bu Murillo'yu biraz kıyıda köşede kalmış gibi düşünebilirsiniz ama Murillo bizim inanılmaz bir eksiğimizi kapacak defansta.
Evet.
Hem Gökhan'dan, Rıdvan'dan çok daha atletik ve fiziği güçlü. İki bekimizi de düşünelim. İki taraftaki oynayanı da. Hem de pasta çıkabilen bir adam. Yani ben Murillo transferi inanılmaz düşeş oldu abi. Hiç yani bana desen ki ya hangi sağ beki almak istersen tarif et desen işte Kyle Walker Peters gibi, Murillo gibi sağ bek tarif ederdim. Baya baya De Zerbi'nin takımında oyun kurucu defans oyuncusu gibi oynuyordu yani adam. De Zerbi'nin takımında. O yüzden ben Murillo transferine eğer ki bir şey yoksa şimdi oradan ayrılış hikayesinde sıkıntılar var. Ondan da bahsederiz. Yani hocasıyla anlaşamadı. 3 tane maç müthiş bireysel hatayla gol yedirdi. Gökhan Sazdağ, Taylan, Rıdvan gibi. Yani müthiş bireysel hatalar yaptı. Yani orada bir kafa mı gitti? Bir ailevi problemi mi var? Neden böyle büyük hatalar yaptı son 3 maçta? Ona bir bakmak lazım. Yani geçici bir şeyse bu adam hala oyun oynayabilecek, performans verebilecek mentalitesi varsa çok iyi bir etkili. Hani Abdullah Çetin Semedo mu Murillo mu diye sormuş.
Aynen. Ben de onu soracaktım sana.
Yani ben Semedo'yu izlediğim için şu an net olarak izliyoruz. Hani Semedo'nun performansını yeterli bulmuyorum. Vaat ettiğini sahaya koymuyor. Murillo vaat ettiğini sahaya koyarsa benim Marsilya'da izlediğim, gördüğüm Murillo performansını sahaya koyarsa Murillo abi çok net. Hem topla çıkmamızı hem orada fiziki mücadeleyi, caydırıcılığı, geçiş savunmasını kesinlikle çok iyi yapacak bir oyuncu yani. Ben düşeş olarak görüyorum ya resmen 3 gün. Orada da orada da yönetimi tebrik etmek istiyorum.
%100.
Evet.
Neden tebrik etmek istiyorum? Biz çok çevik davrandılar abi.
Agile davrandılar. Çevik, çevik davrandılar.
Çok çevik. Neden biliyor musunuz? Biz planı yaparken sol bek alacağız dedik. Sağ bek planı sıfırdı transfer sezonunda. Ben Gökhan'la Tayland'a giderim dedi. Ama biz Hadjam sakatlandı. Tavares de Lazio ve hoca, oyuncu sorun çıkardı. Ama senin eline bir anda sağ tarafın kalitesini 2-3 gömlek üstürecek bir profil düşünce abi dediler ki tamam solu park edelim. Yasin'i burada kullanırız. Bu fırsatı değerlendirelim. Biz Murillo'yu almak istesek 10 milyon plus para öderdik abi. Murillo'ya söyleyeyim. O kalitede bir beki ödeyeceğim para bu.
Evet.
5 milyona, 5 milyon değil mi? 5 milyona bitirdik abi transferi. Çevik davrandılar.
5 artı 1.
Hemen 3 günde çıktı, önerildi. Avrupa'da transfer kapandı. Adam hocasıyla kavga ettiği için rezerv takıma gönderildi. Kadro dışı kaldı gibi düşün. Takımdan çıkmak istedi ve aldın. Hiç düşünmedin. Yani bir nevi Osimhen Icardi transferi de böyle oldu ya.
Evet.
Forvet bakmıyordu Galatasaray. Osimhen çıktı aldı. Oyuncuları kıyaslamıyorum. Yanlış anlamayın. Mantık olarak doğru bir hareket. Murillo.
Şimdi Utku Hocam demiş ki Murillo Adriano gibi mi?
Evet.
Yok. İkisi ayrı profil.
Yok.
İkisi çok ayrı profil.
Ben Abdullah değil.
Adriano beyin.
Değil değil.
Heh.
Adriano oyun kurucu bir bek abi. Adriano Adriano ben sana söyleyeyim.
Adriano beyin. Sağ ayağıyla oynar.
Benim izlediğim en iyi sol beklerde ilk üçe girer Beşiktaş'ta.
Tabii.
Ve Avrupa'da söyleyeyim yani. Çok iyi, çok ayrıcalıklıydı.
Aynen. Ee, Abdullah Hocam da demiş ki Rosier'in akıllı versiyonu mu biraz ona benziyor.
O, evet, daha akıllı abi. Daha o yani nasıl diyeyim?
Daha fizikli, daha dinamik.
Rosier daha deli dolu ve doğaçlama oynuyordu abi Rosier. Bu adam o kadar doğaçlama oynamıyor gerçekten.
Evet.
Ya ben en büyük referansım da şey yani eğer De Zerbi geldikten sonra bu adam oynatmasa, kesse, oyun planında önemli bir yere koymasa bu kadar yükselmezdim. De Zerbi yani biliyorsunuzdur arkadaşlar, hani çok bilinen bir adam sonuçta oyun. De Zerbi neye bakar abi? De Zerbi'nin takımını bana tarif et dersen iki şey söylerim. Bir, pas oyununa çok önem verir. Pasla oyun kurar abi. Onun için çok önemlidir. İki, fiziki gücünün çok iyi olması lazım. Şimdi Sergen Hoca'nın istediği iki şey aslında. Bu adam defansta oyun kurucu rolü vardı De Zerbi'nin.
Aynen öyle.